Bugün akıl almaz miktarda Trendyol Milla alışverişim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hands off Gabriella. Gabriella. Bunu da çok beğendim. Yakasını biraz daha değişik bir şey yapabilirlermiş ama bence, bilmiyorum. Ama tamir Gabriella. Şöyle bir yelek almışım. Bu yelek sevdasından vazgeçmeyeceğim sanırım. Çok yakıştığını düşünmüyorum. Ama almışım. Burası da böyle kapanıyor falan. Değişik bir kombin yapılabilir buna. Crop sweatshirt aldım. Altında da bir kot eteğim var. Kot eteğin boyuna tadilat yaptırırım. Beline de yaptırırım muhtemelen. Çünkü sweatshirt'üm bence çok tatlı ama. Çok crop da değil, çok aşırı uzun da değil. Kot eteğin rengini ve üstündeki desenlerine bayıldım bu arada. Şimdi ben pileli etekler giymeyi çok istiyorum ama benim vücuduma hiç yakışmıyorlar. Eteği çok beğenmedim ama üstüm için aynısını asla söyleyemeyeceğim. Üstüme bayıldım. Çıt çıtlı bir body. Buna var ya bayıldım. Bütün kış giyeceğim sanırım. Zaten biliyorsunuz kahverengi. Yine evde giymelik rahat bir pijama altıyla taçlandırdığım şu bluza bakar mısınız? Bütün yaz boyunca neredeydi? Trendyol Milla yetkililerine sesleniyorum. Bu bluz bütün yaz boyunca neredeydi? Kışa girerken böyle şeyler çıkarmayın ya. Son olarak da evde giymelik crop bir takımım var. Yorumlara göre bir beden küçük aldım ama keşke normal bedenimi alsaymışım ya. Kumaşı yumuş diye satılıyordu bu arada ve gerçekten yumuşacık, ona bayıldım. Kumaşı harika. Bu alışverişte beni çok üzen şu iki parçanın olmaması oldu. Bu renk pantolon istiyorum. Ne zaman Milla çıkarsa 52'si normal 52'lerinden küçük oluyor. Bunu da ben likralı diye 50 almışım ama likrası da çok fazla değil. Sizin bu alışverişten en beğendiğiniz parça hangisi oldu yorumlara bekliyorum.